Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir hepiniz. Bugün sizlere yay burçları için haftalık aşk bakımı yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım. Aklınızdaki kişi eşiniz, sevdiğiniz olabilir. Kim varsa bu kişiye niyetinizi alın. Bir haftalık süreçte aşk hayatınızda ne gelişmeler var bir bakalım. Mesafeli bir yol çıktı arkadaşlar. Aa, sevdiğiniz insanla ya aranızda yol mesafesi var ya da bu insan bir yolculuk yapabilir. Ee, düşünmek istiyor. Biraz kendi halinde kalmak istiyor. Belki de bir fırsat geçirdi elinde. İş amaçlı da gidebilir. Kafa dağıtmak için de gidebilir. Ayrılık yaşayanlarınızı görüyorum ve yüreğiniz sıkıntıda. Bu insanla bu durumu öncesinde de yaşamış olabilirsiniz. Belirsizlikler var e, ama kopamıyorsunuz. Önünüze de bakamıyorsunuz. Bu insan sizin kafanızı karıştırıyor. Sevgi çok güçlü e, ama bunu göstermeyle alakalı iki tarafında sıkıntıları var. Evet canlarım. E, başkasıyla olamıyorsunuz arkadaşlar. Bunu e, fırsatlar geçmiş elinize, teklif almışsınız ya da belki de küs olduğunuz zamanlarda e, bir sohbet ettiniz birisiyle, üçüncü kişi enerjisiyle, ya aklınızdaki kişi yaptı ya siz yaptınız. Çünkü böyle bir karmalar olmuş aranızda ama olmamış. Duygusallık olmamış. Bu kişiyi aklınızdan çıkaramamışsınız. Hangi taraf yaptıysa e, hep birbirinize dönmüşsünüz arkadaşlar. Sevgi çok güçlü. Bu insan sizi her yerden gözlüyor. Engelli dahi olsanız fark etmiyor. Bu insana hiçbir engel teşkil etmiyor. Sizin e, izliyor arkadaşlar ve bunu çok ustalıkla yapıyor. Size bunu belli etmiyor. E, yolculuk yapabilirsiniz. Belki de e, bu beraberlik e, şöyle de olabilir arkadaşlar. Devam eden beraberliklerde anlaşıp bir yere gitme ihtimaliniz de var. Bu da ayrı. E, ya da böyle bir şey varken mi aranız açıldı? Hani böyle bir e, durum vardı. İkiniz de bir yere gidecektiniz. Sonra olmadı mı? Hani tam böyle hevesliyken bir şeylere, beraber baş başa yapacağınız bir şeylere bu önü kesilmiş ya da aranızda bir sıkıntı çıkmış gibi. Belirsizlikler çok yormuş sizi. Bu kişi de bundan çok şikayetçi. Hani o da sizinle böyle olmak istemiyor ama iki taraf da birbiriyle inatlaşıyor.
Evet, konuşmaya geldi mi konuşamıyorsunuz arkadaşlar ama sevgi çok güzel, çok güçlü. E, bağlarınız çok güzel. Hani birbirinize karşı bağınız var ve ikiz alev gibisiniz. Burada hiçbir sıkıntı yok. Ama öncesinde böyle arkadaşlar e, belirsizlikler çok olmuş. Bu insan şu an kendisini sorgulama sürecinde. Aranızda sıkıntı varsa, görüşmüyorsanız, iletişimde kopukluk varsa, küslük varsa çok e, düşünüyor bunu. Düzeltmek istediğini görüyorum. Ama bekliyor, sizden bekliyor. E, doğru hamle bu değil ama sizin adım atmamanız gerekiyor sanki. Bu insan hep kendini haklı gördüğü için biraz bu insanı bu süreci yaşaması gerekiyor. Ve sorguluyor kendini. Hatalarını böylelikle görecek. Çünkü hep kendini haklı görmüş her seferinde. Siz de bu insana bu durumu yaşatmış olabilirsiniz. Kendini haklı hissettirmiş olabilirsiniz. Mesela ne yaptınız? Düzeltmek adına ona adım attınız. Aranızda sıkıntılar oldukça. Ne yaptınız mesela? Ee, ona kendini iyi hissettirdiniz. Bu insan da e, yaptığı hataları görmedi ya da siz adım attıkça kendini haklı gördü ya da bu şekilde sevgiyi çektiğini gördü, sizden aldığını gördü. Ama işte burada bencillik yapmış arkadaşlar ya da bir şeyleri fark edememiş. Çünkü sevgisi güzel. Seçenek var etrafınızda. E, bu insanın da etrafında seçenekleri var. Çünkü neden? İki tarafın da aurası çok yüksek. İki tarafta böyle güçlü karakter. Karşınızdaki insan ateş burcundan olabilir. E, hava burcundan olabilir arkadaşlar. Hani böyle ya da yükseleni olabilir. Sizi çok seviyor. Sadece inatlaşmışsınız. Hani güç savaşları kesinlikle var aranızda. Ben haklı, sen haklı e, durumları birbirinize yaşatıyorsunuz. Yorulmuşsunuz. Her iki tarafta bir şekilde şikayetçi bu durumlardan. Ama başkasıyla olamıyorsunuz arkadaşlar. Çaresizlik var burada. Çünkü neden? E bir arada da yaşayamıyorsunuz ya da bir süre oluyor, bir süre yaşanılıyor, güzel şeyler paylaşılıyor, arkasından yeniden kopuyorsunuz, ayrılıyorsunuz. İşte bu durumlarda artık bir yorgunluk var. E, keskin konuşmalar yapılmış olabilir aranızda. Belki de adım aldınız, bu insana bir şeyleri anlattınız ama tekrar mı istediğiniz gibi değil bir şeyler? Yani çaresizsiniz arkadaşlar. Evet, yeni başlangıçlar yapanlar var. Burada bir sıkıntı gözükmedi. Alma verme dengesini lütfen koruyun. Bir tarafa çok ilgi gösterdikçe eğer karşı taraftan alamıyorsanız arkadaşlar e, aynı şekilde gitmeyin. Hani hep siz verici taraf olmayın. İlgiyi, alakayı gösteren hep siz olmayın ki bu insanın da biraz mücadele etmesini sağlayın. Bu şekilde bir denge oluşturursanız beraberliklerde güzel paylaşımlar olacak. E, çünkü Yeni tanıştığınız bir insan var sanki ya da birisi vesile olmuş, sizi tanıştırmış ya da işte koşullar, şartlar sizi bir araya getirmiş. Enerjiler yüksek, iki tarafında birbirine karşı güzel her şey ama bunu koruyun. Dediğim gibi dikkat ederseniz bu durumda da ilerleme olacak. Ee, ayrılmışsınız sanki, eşinizle ayrılmışsınız ama tekrar mı bir araya gelmek isteyenleriniz var? Ya da bu insanla e, bir araya tekrar gelmek istiyorsunuz ama e, belki de çocuk var arada, e, çocukla alakalı iletişimleriniz var ama ayrıldıktan sonra pişman oldunuz. Ya bu sizden tarafa böyle ya bu kişiden tarafa böyle bir pişmanlık enerjisi var ayrılanlar için bakın. Evli olup da ayrılmış olanlar için. Ha tekrar bir araya gelir miyiz diyorsanız e, olma ihtimali yüksek ama arada üçüncü kişi etkileri de var. Hani yakın çevre ilişkileri olabilir, aile etkisi olabilir. Bir şeylerde zorluklar çekilebilir diyor bakım. Ama olma ihtimali var mı? Var. Eğer ki ayrılık aşamasındaysanız, ayrılmadıysanız da burada bir düzelme olabilir. İnada bindirmeyin, konuşun arkadaşlar. Sonrasında yoksa pişmanlık duyacaksınız. Ayrılmak istemiyorsanız bir inatla ayrılmayın. Yani ya da acele karar vermeyin. Bakın çok net görünüyor çünkü bakım o kadar net çıkmış ki ben de net bir şekilde anlatıyorum. Bazen çok karışık gözüküyor ve karışık ne gelirse e, ne görünürse onu o şekilde anlatıyorum. Evet e, canlarım benim, aranızda para mevzusu yapanlar olmuş ya da bu kişiyle bir alışverişiniz olmuş, para alışverişiniz. Evet, kredi mi çektiniz? Ya da bu insan mı size çekti bilmiyorum. Burada bir sıkıntı yok. Bu olacak istediğiniz gibi, hani ödeyecek. Aranızda sıkıntı varsa da bunu ödeyecek. Evlilik teklif alanlarınız olacak. Kesinlikle arkadaşlar ciddiye giden beraberlikler gözüküyor. Güzel aile tanışması e, ya da arkadaşlarınızla bir arada olma. E, bu ciddiyeti hissedeceksiniz bir teklifle ya da e, net olacak. Bunu yaşayanlarınız da olacak canlarım. Sabırlı olun. Evet. Ee, burada arka dönüşlük olanlar içinse e, bu durum toparlanacak. Küslüklerde kesinlikle e, tekrardan bir araya gelinilecek. Yani bu ayrılığın devamı e, şöyle arkadaşlar, bu ayrılık olmuş ama beraberliğin devamı var diyor bakın. Sadece biraz daha dikkat edin arkadaşlar. Çabuk birbirinizden vazgeçiyorsunuz. İşte bu durum böyle olmamalı. Hani bir insan gelir tekrar gider bu şekilde. Yani en ufak bir şeyde rest çekmeyin. İnada bindirmeyin. Bu evliliklerde de böyle, şu, şu an aklınızdaki kişiyle hani durumunuz da böyle olabilir.
İkilem çok yapılıyor ayrılmayla ayrılmamak arasında ama siz ayrılamazsınız arkadaşlar. Ya ne kadar bu süreç yaşansa da bir araya geleceğiniz bana çok net gözüküyor. Engelliyseniz bunu açmak isteyebilir. Yani bir şeyler e, düzene girmek e, istiyor yani bu insan. Yani arkadaşlar önünüz çok açık. Bu beraberlik düzelecek, toparlanacak. Yeter ki akışta kalın. Kötüyü çekmeyin, kötüyü düşünmeyin. Üçüncü kişi enerjileri var, size karışanlar var. Hani böyle bir kafa karışıklığı yapanlar olmuş. Bu hayat sizin hayatınız. Böyle insanlardan etkilenmeyin arkadaşlar. Hani akışta kalın. Ben sizin düzeleceğinizi, bu beraberliği toparlayabileceğinizi görüyorum. Aile etkileri var, biraz çevre etkileri var. Hani belki arkadaşlarınızı dinlediniz, belki bu insan arkadaşlarını dinledi ya da ailesinden birisini dinledi. Biraz kafa karışıklığı da olmuş. Ama toparlanacak arkadaşlar. Barışmak istiyorsanız da önünüz çok açık. Bu insan size iyi gelecek. Her şey sizin gönlünüzce, isteğinizce olacak gibi hayırlısı gözüküyor. Ve canlarım benim, dualarınızın önü çok açık. Bakın bu insan sizi içten diliyor. Siz de bu insanı istiyorsunuz. Belki meditasyon yaptınız, olumlama yaptınız. Bir şeylerin faydasını göreceksiniz. Ama böyle akışta kalın. Hani aranızdaki sorunların, sıkıntıların üzerine çok e, gitmeyin. Belki de böyle nasıl desem canlarım benim şunu görüyorum. Ee, aranızdaki sorun varken e, birilerine anlattıysanız belki birilerinden etki aldınız. E, bir şeylerden etkilenmiş olanlarınız var ve bunu uyguladınız belki. E, kesinlikle güzel şeyler olacak. Akışta kalmanızı istiyorum ve aranızda bağın kuvvetlenmesi, muhabbetinizin artması, bu duruma yeter ki izin verin barışmak istiyorsanız. Ama bir şeyi çok denediyseniz, olmuyorsa, hep aynı şeyleri yaşatıyorsa bu insan e, katılaşmış da olabilirsiniz arkadaşlar. İşte bir şans hak ediyor mu? Hak ediyor. E, çünkü ayrılamıyorsunuz. Bu insanı seviyorsunuz. Bu durumda olanlar için e, son bir şans hak ediyor derim. Çünkü burada değişime uğramış. Bu insan biraz daha fazla sizi düşünmeye başlamış ya da hatalarını görmüş. E, bir şans daha verin derim, konuşun derim. Barışma isteği çok çünkü arkadaşlar. Küslükler çok beni dinleyenlerin arasında ama barışma da çok gözüküyor. Evet canlarım, kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Abone olursanız da çok sevinirim. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.